Onu burada yapacağım, gel. Olmaz, olmaz.
Son bu. Ya. Orada, orada mı su?
Onu burada yapacağım ha, şırıngayla yapacağım.
Su mu?
Evet, gel bakalım. Evet. Evet Alparslan, şimdi bize. Efendim.
Çayı demledim.
Tamam, buraya getirebilirsin.
Nereye?
Buraya.
Nereden açıyorsunuz?
Şimdi YouTube'a girdik. Bir girsene. Evet Alparslan, bize şimdi bir tane robot yap bakalım.
Kendimden mi gireyim?
Aha, seyircilerimiz bir görsün. Alparslan'ın robotunu. Ne yaptın?
Robot.
Sayfamızı sayfamızda ilk canlı yayınımız Alparslan. Arkadaşlara bir şey söylemek ister misin? Hı?
Yok. Ben odaklanmak istiyorum.
Odaklanmak istiyorsun.
Tamam. Baba.
Evet.
Baba. Arkadaşlar söyle, robotun silahını yaptım.
Tamam. Alparslan arkadaşlar şu anda size e, logodan ne yapıyorsun?
Robot.
Robot yapıyor ve araba yapacak. Araba tarzı ya da şey yapabiliriz. E, ikinci seferde de bir tahtada çizim yapabiliriz. Değil mi Alparslan?
Onu sonra yapalım.
Tabii onu sonra yapacağız. Bir de bu su balonu var Alparslan'ın. Onu da su dolduracağız.
Ha, bir de patlatırsan değil mi?
Evet, bir de patlatmasını da gösterebiliriz aslında Alparslan. Değil mi?
Onu, onu silme. Silme onu. Silme, silme. Silme.
Şişirebilen var mıdır başka bunu Alparslan benim gibi?
Aa, tamam. Onu su dolduracağız biz.
Korkmana gerek yok. Ama şunu bozma.
Tamam.
Bak şu çalışma alanını bozmadan bize bir tane robot.
Yaptım. Yap.
Evet, oraya koy. Aferin, çok güzel. Çalışma alanını bozmadan yaptığın ürünleri şuraya diziyorsun.
Hı.
Senin gibi arkadaşlarım bu yayını sonradan izlesinler. Beğendin mi?
Hı? Nereden beğeniliyor?
Bilmiyorum.
Burada ben yapmasam geri olur.
Sesini kıs da getir.
Geri kalmasam olur.
Ama bunu küçük arkadaşların görecek senin gibi.
Benim çıkacak benim çok ağrıyor.
Çocuklar mı?
Evet. Onlara bir tane örnek göstermek istemez misin?
Mehmet bile mi?
Aynen.
Küçük. Mesela bu neydi?
Robot.
Bu olmamış ki.
Bizi olmaz ya mutlaka.
Uyduruk yapmışsın. Küçük arkadaşlarına örnek ol Alparslan.
Ben bir tane motor yapsam.
Evet, birinci robotumuzdu. Tabii Alparslan yapabilseydi birinci robotumuz olurdu. Evet.
Şimdi motor yapsam.
Güzelmiş. Ver bakayım.
Şu yukarıdaki üç noktaya bastım da oradan verdi.
O saatlik yapsam ama. Robot yapmasam da başka bir şey yapsam. Bozsam robot.
Olur.
Başka bir şey yapsam robot yapmayacağım ben. Başka bir şey. Motor yapsam ben. Olur mu? Ben motor. Ben motor yapsam.
Olur Alparslan.
Ben
Ama konuşarak yap. Arkadaşların anlasın ne olduğunu.
okuldaki arkadaşlarım mı?
Çünkü ben Alparslan'ın bütün videolarını ben çekiyorum değil mi Alparslan?
Evet, okuldaki arkadaşlarım mı?
Evet. Alparslan'ın bütün videolarını ben çekiyorum. Onun için Alparslan'a destek oluyorum arkadaşlar. Hem öğreniyoruz hem video çekiyoruz.
Zaten ben öğreneyim. Ben ben oturma masası yapsam.
Evet. Alparslan bize bir masa yapar dursun. Ben de şu canlı yayının şeyine bakayım.
Bir tane ben masa yaptım.
Alparslan <clears throat> bunu bir durdurayım.
Ne?
Oğlum.
Tamam. Tamam.